Sosyal tembellik. Takımlar neden tembeldir? Fransız mühendis Maximilian Ringelmann bin dokuz yüz on üçte atların performansını araştırdı ve şu sonuca ulaştı. Birlikte aynı arabaya koşulmuş iki atın performansını tek bir atın performansından iki kat daha yüksek değildi. Bu sonuca şaşıran Ringelmann, insanları da dahil ederek araştırmasını genişletti. Bir sürü erkeğe halat çektirip her birinin harcadığı gücü ölçtü. Erkekler iki kişi halat çekerken tek başlarınayken harcadıkları gücün ortalama yüzde doksan üçünü, üç kişi çekerken yüzde seksen beşini, sekiz kişi çekerken yüzde kırk dokuzunu harcıyordu. Bu sonuç psikologlar dışında hiç kimseyi şaşırtmaz. Bilimde buna sosyal tembellik etkisi, social loafing denir. Bireylerin başarısının doğrudan görünür olmadığı, grup içinde eridiği durumlarda ortaya çıkmaktadır. Sosyal tembellik kürekçilerde görülür. Ancak bayrak yarışçılarında görülmez. Çünkü burada bireysel katkı belirgindir. Sosyal tembellik rasyonel bir davranıştır. Dikkat çekmeden yarı gücünüzle de halledebilecekken neden tüm gücümüzü kullanalım ki sorusunu uyandırmaktadır. Kısacası sosyal tembellik bir tür aldatmacadır ve bunu hepimiz yaparız. Hatta bu çoğunlukla kasıtlı bile olmaz. Aldatmaca bilinçsizce yürütülür, atlarda olduğu gibi. Bir ipi çeken insan sayısı arttıkça bireysel başarının düşmesi şaşırtıcı değildir. Şaşırtıcı olan hiç sıfıra düşmemesidir. Neden tümden tembellik etmiyoruz? Çünkü sıfır başarı göze çarpar ve gruptan atılmak ya da itibarın zedelenmesi gibi sonuçları olur. Tembelliğin ne dereceye kadar göze batmayacağına dair çok ince bir duyu geliştirmişizdir. Sosyal tembellik yalnızca fiziksel performanslarda görülmez. Zihinsel olarak da tembellik ederiz. Mesela toplantılarda takım ne kadar kalabalıksa bireysel katılımımız o denli az olur. Böylece performans belirli büyüklükteki bir grupta artık daha fazla düşmeyeceği bir seviyeye erişir. Grubun yirmi kişiden mi yoksa yüz kişiden mi oluştuğunun bir önemi yoktur artık. Maksimum tembellik seviyesine erişilmiştir. Buraya kadar her şey çok açık. Peki ama yıllardır tekrarlanan ve takımların yalnız savaşçılardan daha iyi olduğu iddiası nereden gelmektedir?
Muhtemelen Japonya'dan geliyor. Japonlar otuz yıl önce dünya piyasasına ürün yağdırdılar. İşletme uzmanları bu endüstriyel mucizeyi yakından inceleyip şunu gördüler. Japon fabrikaları takımlar halinde organize edilmişti. Onlar da bu modeli aynen kopyaladılar. Bu bazen başarılı, bazen başarısız oldu. Japonya'da gayet güzel bir şekilde işleyen şey, bu benim tahminim, sosyal tembellik orada pek görülmüyor. Bahsettiğimiz konu. Onlardan farklı düşünen Amerikalı ve Avrupalılar da aynı ölçüde gerçekleşmedi. Yani en azından Avrupa'da takımların mümkün olduğunca farklı ve uzmanlaşmış insanlardan oluştukları, daha işe yarar ol-, oldukları kanıtlandı. Aynı şekilde Amerika için de geçerli olabilir. Bu aslında mantıklıdır. Çünkü böyle gruplarda görülen bireysel başarı kişilerin uzman olmaları, olmalarıyla açıklanır. Sosyal tembelliğin ilginç etkileri vardır. Gruplarda sadece performansımızı değil, sorumluluğumuzu da düşünürüz. Hiç kimse kötü sonuçlardan mesul olmak istemez. Bunun çarpıcı bir örneği Nazilere karşı Nürnberg duruşmalarıdır. Bunun daha az sansasyonel olan örnekleri her yönetim kurulunda ya da yönetim ekibinde bulunmaktadır. İnsanlar grup kararlarının arkasına saklanırlar. Bunun için kullanılan terim de sorumluluk dağılmasıdır. Aynı sebepten gruplar yüksek risklere girmeye bireylerden daha meyilli olurlar. Bu etkiye de risky shift yani riske yönelim denir. Grup tartışmalarının bireylerin kendi başlarına aldıklarından daha riskli kararlar almasıyla sonuçlandığı ispatlanmıştır. Bir şeyler ters giderse bütün suç benim değil ya diye düşünürler. Milyarların döndüğü emeklilik kasalarının ve firmaların strateji ekiplerinde ya da atom bombası kullanımıyla ilgili kararların grupla alındığı orduda riske yönelim tehlikelidir. Sonuç olarak insanlar grupların içindeyken tek başlarına davrandıklarından daha farklı davranırlar. Yoksa grup diye bir şey olmazdı. Grupların dezavantajlarını bireysel başarılarımızı mümkün olduğunca görünür kılarak yumuşatabiliriz. Bu sayede yaşasın meritokrasi, yaşasın başarı odaklı toplum. Meritokrasi, kişilerin yetenek ve bireysel üstünlüğüne dayanan yönetim biçimine denir. Buraya kadar dinlediğiniz için teşekkür ederim. Hoşça kalın.